İnsan Allah'ın kulu, toprağın oğludur. Allah insanı topraktan yarattığı için olsa gerek, Hazreti Adem'den beri insanoğlu hep toprağa karşı ayrı bir bağlılık duymuş, ayrı bir sevgi beslemiştir. Aşık Veysel'in deyimiyle insanın sadık yari hep kara toprak olmuştur. İnsan toprağa öyle bağlıdır ki ölünce bile toprakla yine sarmaş dolaş olur. Hele bu toprak vatan toprağı ise ayrı bir sevgi, ayrı bir tutku olur. İnsan için vatan toprağı ana kucağı kadar sıcak, ana kucağı kadar şefkatlidir. Şair, bu vatan toprağın kara bağrında sıra dağlar gibi duranlarındır diye boşuna söylememiş.
Ama bizim toplantımız burada hakikaten Allah'ın için değil, Resuller için olmuşsa eğer, Allah yok, şeytan yok. Allah hepsi kabul ediyor. Ama inşallah Teala, inşallah Teala, herkes kalbine nazar buyursun, nazar etsin. Herkes, herkesin kalbi birbirini halisane seviyse eğer, dostane seviyse eğer, demek ki Allah. Hiç şüphe yok.
Namazımızı kılacağız. Hepinizin malumu bayram namazları.
Kul huvallahu ehad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Semiallahu limen hamideh. Allahu Ekber.
Sallallahu teala aleyhi ve ala alihi ve evladihi ve ezvacihi ve ashabihi ve etba'ihi ve hulefâir raşidînel mürşidînel mehdiyîne min ba'dih ve vuzerâihi fi ahdih hususan minhum alel e'immeti hulefâi Resulillahi ala tahkik umarâil müminîne hadarat. Aziz ve muhterem müminler, bugün acılarımızı, sıkıntı ve endişelerimizi bir tarafa bırakıp mutlu olmamız gereken bir bayram sabahındayız. Kimsenin gelip geçmediği bir dağ başında yalnız olsak bile bayram yapacağız. Çünkü bayram içimizdedir. Mümin bayramını gittiği her yere götürecek kadar heyecan dolu bir insandır. Bayramları şenlendirecek olan da bizleriz. Bugün övünç günümüzdür, iftiharımızdır. Bizden bayram neşesi bekleyen insanlara beklediklerini ikram edelim. Bizden güler yüz, tatlı söz, iyi komşuluk, iyi evlatlık, iyi anne babalık, uymaları, umanları sevindirelim. Dargınların ayağına gidelim. Özür bekleyenlerden özür dileyelim. Komşuluk, akrabalık, dostluk ve en güzeli Allah rızası uğruna gerekirse yüzümüzü toza bulayalım. Dünyanın en güzel ve en büyük bayramını küçük nefsani duyguların altında ezmeyelim. Bu bayramda hastaları unutmayalım. Hastalık hali hepimiz için ibret, hasta olanlar için bir imtihandır. Onlar için müminler ancak kardeştirler. Öyleyse kardeşlerinizin arasını düzeltin, Allah'a karşı gelmekten sakının ki merhamet edilesiniz. Allah'a ve Resulüne itaat edin. Birbirinize çekişmeyin. Sonra gevşersiniz ve gücünüz elden gider. Değerli kardeşlerim, şimdi evlerimize gidip içimizde biriktirdiğimiz neşe ve sevinçle hanelerimizi bayram yerine çevirelim. Bayramın hakkı şükran borcumuzun farkında olmaktır. Bizi bu güzel ve sevinçli güne eriştirdiği için Yaradan'a şükredelim. Bunun bir gere- gereği olarak bayramlaşmayı ve birbirimizi ziyaret etmeyi ihmal etmeyelim. Fakir Yetim ve kimsesizleri de bayramın bu güzel havasından mahrum bırakmayalım. Bu duygu ve düşüncelerle bayramınızı tebrik ediyor. Nice bayramlara sağlık, afiyet ve samimiyet içerisinde ulaşmamızı Yüce Mevla'dan niyaz ediyorum. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve kulil hamdülillahi'llezî lem yettehiz veleden ve lem yekun lehu şerîkun fil mulki ve lem yekun lehu veliyyun minez-zulli ve kebbirhu tekbîrâ.
Rabbil alemin Teala şanuhu Allahu Ekber. Kebiren vahiden la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Lehül mülkü ve lehül hamdü ve huve ala kulli şeyin kadir.
Caminin önünde toplantı dua ettim de millet dağılıyor, dedim ki Ya Rabbi sen de ahbapları Ya Rabbi. Sen birlik beraberliğimizi ayırma Ya Rabbi. O gün de etmiştik onu, o gün de. Şimdi ise aynı, ayrı birlik, ayrı bir dirlik, ayrı beraberlik Allah devam etsin inşallah. Kıyamete kadar Allah ayırmasın. Allah cemaatini bozmasın. Allah şeytanın şerrinden halas eylesin. Allah Teala Fatiha.